yirmi bir aktif şirketle çalışmalarını sürdüren Türkiye'nin sayılı gruplarından Hattat Holding Anonim Şirketi bünyesinde yer alan ve otomotiv endüstrisi alanında hizmet veren lider kuruluş Hema Endüstri Anonim Şirketi, yurdumuzun en büyük ikinci sanayi bölgesi konumundaki Tekirdağ Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde İstanbul Uluslararası Atatürk Havalimanı'na doksan kilometre kırk beş dakika mesafedeki yüz seksen bir bin metrekare kapalı, üç yüz yetmiş bin metrekarelik açık fabrika alanında üretimlerine tüm hızıyla devam etmektedir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Hema Hidrolik Anonim Şirketi adıyla kurulan Hema Endüstri Anonim Şirketi, geçen zaman içinde kalitesi ve üstün hizmet anlayışı sayesinde otomotiv, havacılık, tarım ve iş makineleri gibi birçok endüstri alanında hizmet vermeyi başarmış bir kuruluştur. yüz seksen bir bin metrekare kapalı, üç yüz yetmiş bin metrekarelik açık fabrika alanı. Hema Endüstri Anonim Şirketi on iki farklı üretim birimiyle bugün hidrolik dişli pompalar, paletli pompalar, pistonlu pompalar, hidrolik kaldırıcılar, muhtelif hidrolik valfler, ticari araç hidrolik direksiyon sistemleri, şanzıman, komple akslar ve transmisyonlar, muhtelif dişliler ve dişli grupları, diferansiyeller ve ayna mahrutiler, motor blok ve silindir kafaları, motor balanserleri, krank milleri ve biyel kolları, hidrolik fren sistemleri, hidrolik ve mekanik kremayer direksiyon sistemleri üretmektedir. Her yıl büyük yatırımlar yapan Hema Endüstri Anonim Şirketi, yılda bir milyon adet hidrolik pompa, ayna mahruti, diferansiyel, iki yüz elli bin adet ticari araç hidrolik direksiyon sistemi ve iki yüz bin adet krank üretim kapasitesine sahip uluslararası standartlarda bir kuruluştur. Komple ön aks ve transmisyon entegre işleme, montaj hatlarının tamamı yalın üretim düşüncesine uygun tasarlanmış olup, hatasız üretim hedefi doğrultusunda Poka Yoke uygulamaları ve istatistiki analizler yapılabilmektedir. Ürün izlenebilirliğinin sağlanabilmesi için hatlardan çıkan tüm ürünlere dair son test ve fonksiyonel verileri otomatik sistemlerle kayıt altına alınmaktadır. Bugün Hema Endüstri Anonim Şirketi ürünlerinin ana müşterileri arasında John Deere, Caterpillar, Perkins, Mercedes-Benz, Magna Steyr, C N H, AGCO, Ford, Renault, Fiat, Volvo Construction, J L G, Iveco gibi dev markalar bulunmaktadır. Yılda bir milyon adet hidrolik pompa, ayna mahruti, diferansiyel, iki yüz elli bin adet ticari araç hidrolik direksiyon sistemi ve iki yüz bin adet krank üretim kapasitesi.
Hema Endüstri Anonim Şirketi Ar-Ge Merkezi iki bin metrekarelik alan üzerine kuruludur. Kuruluşundan bu yana Ar-Ge'ye kesintisiz yatırım yapan ve cirosunun önemli bir kısmını Ar-Ge faaliyetlerine ayıran Hema Endüstri Anonim Şirketi Ar-Ge Merkezi, Türkiye'nin otomotiv yan sanayi sektörüne liderlik yapmaktadır ve aldığı ödüllerle bu liderliğini tescillemiştir. Her geçen gün personel sayısını ve niteliğini artırmayı hedefleyen Ar-Ge Merkezi'nde doktora ve yüksek lisans dereceli konusunda uzman personel görev yapmaktadır. Otomotiv yan sanayi, iş makinaları ve tarım traktörlerine özgün ürünler tasarlanan Ar-Ge merkezinde, tasarım projelerinde günümüz teknolojisi doğrultusunda tüm güncel tasarım ve simülasyon yazılımlarının yanı sıra kendi bünyesinde onlarca test cihaz ve ekipmanlarıyla her türlü ömür ve dayanım testlerini yapma kabiliyetine sahiptir. yüz bin Newtonmetre ve dakikada iki bin beş yüz devir kapasitesiyle traktör iş makinelerine transmisyon komplesi test edilebildiği gibi tüm hidrolik ürünlerin gürültü seviyesi semi-anekoik test odasında hassas olarak ölçülmektedir. Test odasının yalıtımı maksimum yirmi desibel olarak sertifikalandırılmıştır. Ayrıca yurt içi ve yurt dışında korumalı olarak toplam yüzlerce adet patent ve faydalı modele imza atan Ar-Ge merkezimiz, ileri teknoloji ürün geliştirmeyi ve müşteri odaklı özel ürünler tasarlamayı kendisine ilke edinmiştir. Müşterilerini iş ortağı kabul eden kuruluş, komple sistem dizayn eden bir üretici olarak kırk yılı aşkın tecrübe ve profesyonel kadrolarıyla nihai ürün geliştirilmesinde tüm paydaşlarına teknik ve teorik katkılar sunmaktadır. Global varlığını Hindistan'da kurulan fabrika, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, İngiltere, Almanya, Meksika'da kurulmuş olan lojistik merkezleri, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsveç, İtalya, İran, Güney Kore'deki satış temsilcilikleri ve iki satın alma merkeziyle beş kıtada genişletmeye devam etmektedir. Hema Endüstri, iki bin üçten beri I S O T S on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi, iki bin dörtten beri I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, bin dokuz yüz doksan yediden beri I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, iki bin ondan beri O H S A S on sekiz bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Sistemi, iki bin on dörtten beri I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, iki bin on üçten beri I S O elli bin bir Enerji Yönetim Sistemi, iki bin altıdan beri A K A P iki bin yüz on ve iki bin ondan beri A S dokuz bin yüz Havacılık Sanayi sertifikalarına sahiptir. Hema Endüstri Anonim Şirketi tarafından üretilen yüksek basınçlı hidrolik pompalar, liftler ve kontrol valflerinin elektronik entegrasyonu için bütün yatırımlar tamamlanmıştır. Geleceğe yönelik yatırımlara dair çevreci, çift yakıtlı motor sistemleri için üretilen yakıt pompaları ve elektronik kontrollü ticari araç direksiyon sistemleri sürdürülen yeni teknoloji projelerinden sadece birkaç örnektir.
Dikey entegrasyona verilen önem doğrultusunda Hema Endüstri yirmi altı ısıl işlem fırınıyla gaz ve plazma nitrürleme gibi eşsiz prosesleri bünyesinde barındırmaktadır. iki bin dokuz yılında üretime başlamış olan Hema Endüstri Döküm Fabrikası yıllık altmış bin ton pik ve sfero mamul üretimine devam etmektedir. Yüksek teknoloji kalıplama ve ergitme sistemleriyle otomotiv endüstrisi başta olmak üzere global imalat sanayine hizmet sunulurken bu alanda uluslararası standartlarda üretim gerçekleştirilmektedir. Çevreci yönetim politikası dahilinde geri dönüşüm ve kazanım projelerine sürekli yenilerini eklemekte ve yatırım stratejilerini bu eksende yürütmektedir. Her geçen gün daha çok talep edilen yeni nesil alüminyum parçalar için yatırımlarına hız kesmeden devam etmektedir. Üretim yetenekleri ve kapasitesiyle sektörde lider konumda yer alan Hema Endüstri Anonim Şirketi, uluslararası kalite standartlarına uygun olarak ürettiği ürünlerin büyük bir bölümünü seksenden fazla ülkeye ihraç etmektedir. Kurum kültürüne bağlı olarak yüksek kalite standartları gereği daima en iyiyi sunmak üzere çalışan ve bu hedefinden asla ayrılmayan Hema Endüstri Anonim Şirketi her geçen gün büyüyerek Türkiye'nin dünyaya açılmış lider kurumları arasında yükselmeye devam etmektedir. Köklü sanayi tecrübesini geleceğe taşıyan Hema Endüstri Anonim Şirketi, iki bin on altı yılında başarılı çalışmalarını Sanayi Bakanlığı, Otomotiv Sanayicileri Derneği, Taşıt Araçları Yan Sanayicileri Derneği ve büyük müşterileri tarafından verilen ödüllerle taçlandırmıştır. Sürdürülebilir performansın güvence altına alınmasına yönelik iki bin üç yılında uygulamaya başladığı süreç yönetimi yaklaşımını yıllar itibarıyla sürekli geliştiren Hema Endüstri Anonim Şirketi, E F Q M Mükemmellik Modeli, Yalın Yönetim, altı Sigma, Hema Üretim Sistemi, Kalite Çemberleri uygulamalarıyla bugün gelinen noktada gerek holding şirketleri gerekse Türkiye otomotiv sektörü için referans olabilecek iyi uygulama seviyesine çıkartmayı başarmıştır. Performansa, müşterilere, çalışanlara ve topluma yansıyan mükemmel sonuçlar, politika ve stratejinin, çalışanların, kaynakların ve süreçlerin uygun bir liderlik anlayışıyla yönlendirilen Hema Endüstri Anonim Şirketi, gelişimin ilerlemesi için gerekli olan gücünü yedi yüzün üzerinde beyaz yakalı, iki bin dört yüz üzeri mavi yakalı, tecrübeli ve eğitimli personelinden alarak mükemmellik yolculuğuna kararlılıkla devam etmektedir. Çalışanların etkinliği ve verimliliği, yüksek motivasyon ve tatmin gerektirir ilkesiyle hareket eden Hema Endüstri Anonim Şirketi, eğitim ve gelişim yönetimi, performans yönetimi, kariyer ve yetenek yönetimi gibi yeni modern insan kaynakları süreçleri ve çalışanlarıyla birlikte geleceği şekillendirmeye emin adımlarla devam etmektedir.